Evet, öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde sizlerle beraber nasıl yazılar cam gibi parçalarsınız onları bir öğreteceğim. Öncelikle ben de bir deneme yapacağım aslında. Unuttum, ben de bayağıdır yapmıyordum. Benim için de hatırlama olacak. Ekranı boyayın istediğiniz bir rengi. Yazınızı hazırlayın. Ben şöyle bir yeşil yapacağım. Ha yok, mavi olsun, tamamdır. Okey. Şunu şöyle yazın ilk başta. Ondan sonra işte yazın bakalım ne yazsam. Monster GT. Monster. Okay, Monster GT. Şu kısmı şöylece ne yapacağım, bir dakika. Evet. Şimdiki bunu şöylece bir. Evet. Okey. Sonra bunu buradan metni rastlaştır yapacaksınız. Ondan sonra buradan nerede? Bu neydi? Kalem aracını seçeceksiniz. Kalem aracıyla da istediğiniz yeri seçin ve de bunu bir dakika. Bu nasıldı? Nasıldı bu? Yok dur, yanlış yaptım. Bir dakika kardeş. Yemin ediyorum kafayı yemişsiniz ya falan. Bir dakika, şimdi yanlış oldu. Arka planda katman değil. Akıllı nesneye dönüştür. Kırpma mask'dır. Akıllı nesneye dönüştür. Bir dakika, akıllı nesne her rastlaştır. Okey. O zaman bir dakika, şimdi bunun hepsini tekrardan geri alalım. Şunu akıllı nesne, şunu tekrardan bir rastlaştır. Tamamdır. Bunu da akıllı nesneye dönüştür. Rastlaştır, tamam. Okeydir arkadaşlar. Galiba şimdi olacak. Şimdi şöyle seçin. Evet, seçim yaptan böylece alabiliyorsunuz artık. Ben de hatırlamış bulunmaktayım. Oldukça güzel. Oldukça güzel. Bayağı bayağı böyle güzel. Şimdi başka bir de şöyle bir deneyelim. Bir de manyetik çokgen kement aracıyla bir deneyelim. Serbest dönüştürme yaparsak olacak mı? Aynen öyle. Aynı zamanda öyle de yapabilirsiniz. Şimdi bir de şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şu kısmı da yapacağım. Evet. Serbest dönüştürme ve de hoppa oynatın bakalım artık. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şey.
Olay. Bunu böylesine yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın demeyeceğim. Şimdi bu arkadaşlar bu resmi yaptınız. PNG yapacaksınız. Alın size PNG. Haydi. Bir de bunun karıştırma seçenekleri var. Kontör, kontör ne? Kontür, kontur falan.
Everything seems
O tip şeyleri de hemencik bir ayarlayalım.
but the bear's back to Use.
Kontür, kontur. Evet, şunu şöyle. İç gölge yaparsak. Evet, iç gölge güzel. İç ışıma nasıl olacak? Bu iyi zaten.
Salmon
Evet, zaten bok gibi oluyor.
fish parts in shallow side towards to small.
Pardon, üzgünüm, biraz hastayım da. Evet, gölge yaparsak. Opaklığı şöyle. Uzaklığı şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ufak. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Şunu şöyle bir kaydedeyim ben. PNG. Bu arada ilk Türkçe videoyu çektim. Videoyu çektim şu anda. Hoşça kalın. Bay bay.